Dünyadaki en yaygın sağlık sorunlarından biri de KOAH. Öyle ki her 10 kişiden birinde görülüyor. Hastalıktan korunmanın başlıca yolu ise sigaradan uzak durmaktan geçiyor. Nefes darlığı, bitmeyen öksürük, balgam ve geçmek bilmeyen halsizlik. Bu belirtiler, dünyada her 10 kişiden birini etkileyen kronik obstrüktif akciğer hastalığının, KOAH habercisi olabilir. Genellikle 40'lı yaşlarda ortaya çıkan ve giderek yaygınlaşan hastalık, Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre en sık görülen 4. ölüm sebebi olarak karşımıza çıkıyor. Her yıl yaklaşık 3 milyon kişinin hayatını kaybetmesine yol açıyor. Peki KOAH'ın sebepleri neler? Kimlerde daha sık görülüyor? Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi Göğüs Hastalıkları Kliniğinden Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Mercancı ile KOAH hakkında merak edilen sorulara yanıt aradık. Doktor Mercancı, KOAH'ın kalıcı ve genellikle ilerleyici hava yolu tıkanmasına sebebiyet veren önlenebilir bir hastalık olduğunun altını çizerek belirtilerini ise süren öksürük, balgam çıkarma, artan düzeyde nefes darlığı, göğüste sıkışıklık ve hırıltı olarak sıralıyor. KOAH'ın en önemli sebebi, sigara. Peki kimler KOAH açısından risk grubunda yer alıyor? Hangi yaş gruplarında daha yaygın olarak görülüyor? Yanıtını Doktor Mercancı'dan öğreniyoruz. Yapılan geniş çaplı araştırmalara göre dünya genelinde KOAH yaygınlığı %10,3 olarak biliniyor. Ancak KOAH olanlardan sadece %10'u tanısını biliyor. KOAH, erkeklerde kadınlara göre daha sık görülüyor. Yine 40 yaş üzeri kişilerde, 40 yaş altına göre ve de sigara içenlerde, içmeyenlere göre daha sık görülüyor. KOAH'ın bilinen en önemli risk faktörleri sigara ve tütün ürünleri. Sigara %70 oranında KOAH hastalarında sorumlu olarak biliniyor. İçmemesine rağmen sigara dumanına maruziyette KOAH gelişmesi açısından bir risk faktörü, diyen Doktor Mercancı, diğer nedenleri ise şöyle açıklıyor: ev içi hava kirliliği, örneğin ısınma ya da yemek pişirmek amacıyla kullanılan odun, kömür, tezek gibi maddelerin duman ve partiküllerine maruziyet, dış ortam hava kirliliği, maden ve metal işçiliği gibi bir takım mesleksel maruziyetler, akciğer gelişimini etkileyen düşük doğum ağırlığı ile doğmak ya da annenin gebelikte sigara içmesi, sık enfeksiyon geçirme, kötü beslenme hastalığın sebepleri arasında.